Anlaşıyorlar, geliyorlar buraya, esnaf her zaman hiçe sayılıyor ya.
Gel. Eyüp Bey. Eyüp Bey. Bir, bir şey
Kesinlikle kabul etmiyorum.
Kabul etmiyoruz.
söyleyecek misiniz? Toplantıyı terk etmek zorunda kaldınız.
Büyükşehir Belediyesi'nin bugün burada esnafı hiçe sayarak verdiği zam oranını kesinlikle kab- kabul etmiyoruz.
Kabul et.
Esnafımız zor durumda, bu işi sürdürebilirlikten çıktı. Gerçekten yakıt fiyatında bir oran bile teklif edilmedi. Esnafla dalga geçiliyor. Burada bütün kurumlar anlaşmış. Öyle anlaşarak gelmişler. Esnaf hiçe sayılmış. Kesinlikle bu tarifeyi uygulamayacağız, kabul etmiyoruz. Vatandaşımız çok ucuz tarifeyle çalışıyorsunuz diyerek bize zam yapılmasını ısrarla söylediği halde maalesef bu U K M kurumu bizle dalga geçiyor. Kesinlikle bu oranları uygulamıyoruz. Ayara gitmeyeceğiz, kabul etmiyoruz. Esnafımız kontak kapatmak zorunda kalacak. Bilginize sunuyoruz.
Bunun yanında minibüsler de dahil buna. Minibüsler de aynen.
Servis, minibüs, taksi dolmuş, taksici esnaf olarak bu tarifeleri kesinlikle kabul etmiyoruz.
Hepsi
Bütün esnaf grubu kontak kapatmak zorunda kalacak.